Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çeto. Bildiğiniz üzere arkadaşlar sizinle beraber bir yine YouTube eğitim setine başladık. Arkadaşlar ilk videomuz kanal oluşturmaktı. Bu kanalı oluşturduk sizinle. İkinci videomuz olan e, banner ve profil fotoğrafı yapımı. Gördüğünüz gibi bunları sizinle beraber yaptık. E, hazır bir siteden yaptık. Üçüncü olarak da arkadaşlar intro yapımı gösterdim. Ve şu an dördüncü videodayız Allah'ın izniyle. Bu videoda da arkadaşlar size e, video düzenlemeyi ve e, YouTube'a video yüklemeyi göstereceğim. E, hemen ben şöyle bildiğiniz üzere kanalım bu zaten iki tane buraya normal e, rastgele random video atıyorum. Siz bunu aldırmayın. Buraya bilerek atacağım şimdi ben bunları. Yani size mantığı kavratacağım şimdi bir saniye. Size ben arkadaşlar bildiğiniz gibi bir e, şey öğrettim. Nedir onun adı? Normal intro, video başı intro öğrettim. Bir de onun sonrası şu ikisini yükleyeceğim. Bir de onun sonrası arkadaşlar size e, video sonuna iki tane şey eklemeyi öğrettim. Yani şunları öğrettim ben size, hemen göstereceğim. Şu ikisi yüklensin. Yükleniyor bunlar, bizim bunlarla işimiz yok. Hemen arkadaşlar ben size şunları gösterdim. Şuradan gireyim. Bir önceki videomda intro yapımında size bir bunu gösterdim, iki de bunu gösterdim arkadaşlar. Şimdi bu introyu ve e, az önceki video sonuna koyacağımız şeyleri ekleyeceğim. Onların ne işe yaradığını göstereceğim size kısaca. Açılırsa tabii. Burası. Gördüğünüz gibi bu benim intromdu arkadaşlar. Her neyse bunu videonun başımıza koyacağız zaten. Bu tamam. Şuradan geliyoruz. Bunu da videonun sonuna koyacağımız e, fotoğraf şey video. Bakın buradaki amaç ne sizin şimdi? E, önceki ve hani videoyu kitleyi sonuna kadar tuttunuz. E, burada da bir ortada kanala abone ol butonu olacak. Sağ tarafta e, bir önceki videonuz veya istediğiniz videonuz, sol tarafta da istediğiniz videonuz olacak. Yani bu da insanları farklı videolara yönlendirecek. Sizin izlenmenizi arttıracak arkadaşlar. O yüzden ben şimdi size onu göstereceğim. İlk önce şu iki video yüklensin bu ara. Arkadaşlar ben Camtasia kullanıyorum burada. Camtasia pardon. Camtasia nasıl yazılı şeye okunduğunu da bilmiyorum. Her neyse. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ben video düzenleyeceğim varsayın. Size intro yapmayı gösterdim dediğim gibi bir de video sonuna eklemeyi gösterdim. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar burada import media yazıyor. Buna tıklıyoruz bir kere. Ben ilk önce şeyi koymak istiyorum. Nedir onun adı? Şurada benim abone. Ah. İlk önce introyu koyacaksınız.
Gördüğünüz gibi introyu koyuyoruz. Bunu buradan sürükleyip buraya atacağız arkadaşlar. Track bir, track iki istediğinizi atabilirsiniz. Attım ben rastgele şu an. Gördüğünüz gibi bu buraya atıldı arkadaşlar. Bunu buradan izleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu buraya atıldı. Şimdi sizin intronuz zaten bu. Arkadaşlar bu zaten sizin intronuz. Bundan sonra koyacağınız yer ne olması lazım? Kendi videonuz olması lazım. Intronuz tamam. Ondan sonra e, sizi izleyenler videonuza geçecek. Buraya da bu kısma da videonuzu artık ne kadar sürerse videonuzu ekleyeceksiniz. Ben rastgele buraya sallayacağım. Yani alakasız bir video ekleyeceğim buraya. Deneme amaçlı yaptığım için bunu. Hemen şuradan masa üstünden benim şurada videolarım var zaten, YouTube diyeyim şuradan. Rastgele bu videoyu ekleyeceğim. Bunu da buraya koyayım. Şimdi gördüğünüz gibi introyu izledikten sonra insanlar şöyle göstersin kendisi de. Introyu izledikten sonra arkadaşlar
Kapağını bırakırım arkadaşlar onda. Her neyse.
introyu izledikten sonra direkt benim videomu geçecek arkadaşlar.
Şimdiki
Bunu da buradan büyütebiliyorsunuz bu arada. Tam ekran yapın bunu muhakkak. Şöyle. Tamam. Bir aşağı çektik mi? Heh. Şu an tamam.
videom ise arkadaşlar
Niye öyle oldu ya? Heh. Şu an gördüğünüz gibi benim videoma geçti.
videolarınızın video çekmesi lazım
Tamam, benim videom bitti arkadaşlar. Bittiğini varsayın. Şuraya gelelim hemen. Şu kısma geldik. Video bitti. Video sonlandırmadan önce arkadaşlar bakın şu kısım çok önemli işte. Burada var zaten. Ben burayı keseceğim ama size göstermem amaçlı. Videonuz bitti değil mi arkadaşlar? Şurayı keseyim ben. Delete yapacağız. Buraya geliyorsunuz videonuz bittiği zaman. Hemen şuraya bir daha ekliyorsunuz arkadaşlar. Buraya gelip import media diyeceksiniz. Buraya da kanalınızın bitiş ekranı dediğimiz şurada benim benim ben şunu kullanacağım artık. Bu benim en çok hoşuma giden bu oldu. Bunu yine sürüklüyorsunuz arkadaşlar ve buraya bırakıyorsunuz. Bakın şimdi göreceğiniz gibi şöyle yapacağız.
olan kısmı geliyor, oradan indiriyorsunuz. Bu kadar basit.
Bak. Gördüğünüz gibi benim videom tamam arkadaşlar, değil mi? Ben bunu beğendim. Bunu kaydediyorsunuz. C T R L P yapıp kaydediyorsunuz. Her neyse. Videonuz kaydolduktan sonra bizi kaydolduğunu varsayalım şimdi. Ya da iki dakika kaydedeyim ben şuradan yenisini kaydedeyim bir saniye. Durdurayım burayı da. Arkadaşlar C T R L P yaptıktan sonra böyle bir sayfa çıkıyor karşınıza. M P dört only diyeceksiniz buradan, YouTube için kaydedeceksiniz. bin seksen de kaydedebilirsiniz ama ben yedi yüz yirmi kaydetmek istiyorum çünkü uzun sürmesini istemiyorum. İleri diyorum arkadaşlar. E, nereye kaydet, e, kaydedeceğini soruyor. Ben direkt masa üstüne kaydedeceğim bunu. Kaydet dedim arkadaşlar. Son dedim. Şimdi gördüğünüz gibi şurada sıfır sıfır yazan yerde kaydediyor.
Şuraya aktarılacak. Bu arada e, YouTube'a iki tane aynı videodan yüklenemiyor. O yüzden şey yaptım, farklı farklı yükledim. Bu arada şarkıda da telif varmış. Onu da öğrenmiş olduk. Her neyse. E, iki tane arkadaşlar kısaca video yükledik. Şimdi mantığı anlatıyorum size. E, video düzenlemeyi ufak ufak gösterdim size. Yani anlayabileceğiniz şekilde. Video başına intro koy. Sonuna bu ekranlardan koyduktan sonra e, senin işin tamam. Yani intro, kendi videon ve sonuna bitiş ekran videosu koyduktan sonra işin tamam arkadaşım. Ben şimdi size örnek amaçlı öyle bir şey yaptım. Hemen şu kaydolsun. seksen dört seksen. Ana Wi-Fi'den de çıkmış. Şunu da açalım. Hemen şöyle açayım. Bağlan. Çık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şu an yüzde yüz olarak yüklendi. Buraya videoyu açacak istemiyorum ben şimdi. Tamam. Burada işimiz bitti arkadaşlar. Son diyeyim buradan. Burada işimiz bitti. Şimdi bizim e, istediğimiz videoyu aldık biz. Şimdi videoyu yükleyeceğiz arkadaşlar. Oluştur deyin şuradan. Video yükle diyeceksiniz. Dosya seç diyor size. Buradan biz az önce yaptığımız videoyu sizinle beraber yaptığım videoyu buraya yükleyeceğim. Şu an yükleniyor arkadaşlar. Ben Çeto deneme. Hayır, çocuklara özel değil bu. Buradan heh, aynen onları da göstereyim ya. Mesela arkadaşlar bakın. Ben Çeto deneme yazdım. Bu başlık çok önemli. Bu çok etkili arkadaşlar. Bu açıklama kısmına videonuzla ilgili ne varsa onları ekleyin arkadaşlar. Hani videoda neden bahsediyorsunuz falan buraya onu yazın. Ö, e, küçük özel resmi yapmayı göstereceğim size daha sonra. Sonra buradan başka bir şey yapmanıza gerek yok. Hayır, çocuk, çocuklara özel değil deyin yeter. İkinci yere geçelim. Bitiş ekranı falan hepsini göstereceğim. Şimdi size e, onu birazdan göstereceğim diyeyim daha doğrusu. Yayınla dedik. Bu bunu yüklüyor arkadaşlar. Yükledikten sonra devam ettireyim çünkü vakit kaybetmeyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi video işleniyor diyor. Çok az bir şey kaldı. Arkadaşlar bak dediğim gibi ilk iki attığım iki videoyu size örnek göstermem amaçlı attım. Random attım, yani rastgele attım. Siz buraya gerçek videolarınız olduğu zaman ne yapacağınızı gösteriyorum şu an. Şimdi bitti arkadaşlar. Bu kısma geleceğiz. Düzenle diyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada e, küçük özel resim. Arkadaşlar açıklama, küçük özel resim ve etiketleri bir sonraki videoda vereyim ya. Çünkü öbür türlü video çok uzayacak. Ben size burada yapmanız gereken o muhabbeti anlatıyorum şimdi. Bakın burada özel küçük resim de seçebiliyorsunuz kendinize göre. İstediğinizi seçebilirsiniz buradan. Ama siz, benim size tavsiyem yapmanızdır. Onu da öğreteceğim yapmayı ileriki zamanlarda. Şimdi arkadaşlar bakın burada düzenleyici kısmı var. Bakın şu kısımda. Düzenleyici kısmına geliyorsunuz. Değişiklikler silinsin. Biz burada bir şey yapmadık.
İşte diyor ki siz ilk başladığınız için size bunları söylüyor. Her neyse arkadaşlar, bakın şu kısma çekin şimdi, şuradaki gördüğünüz işareti. Geldik. Şurada başlıyor bizim intro şeyimiz. Bitiş ekranı intromuz. Şimdi arkadaşlar ben buraya bitiş ekranı ekle var. Bakın şurada öğe ekle diyor. Buraya kanal yazacağız. Pardon. Aboneye basacağız. Abone ol kısmı var. Bunu çekin arkadaşlar buradan. Buraya koydunuz. Gördüğünüz gibi bu buraya oturdu. Sonra arkadaşlar bu tamam. Ama ne diyor bu? En az bir öğenin video veya oynatma olması gerekir diyor. Sıkıntı yok. Video diyeceğiz. Şu kısma geleceğiz. Şunu çekeceğim. Ulan sona gel. Sona niye buraya geldin? Şimdi bunu buraya oturtacağız arkadaşlar. Da niye böyle yapıyor? Ben onu istemiyorum ki dayı senden. Heh. Şimdi bunu buraya sürükleyin arkadaşlar. Şu şablon otursun, tamam mı? Şuradan ayarlarsınız. Şu an Allah'ın belası şey bir niye böyle yapıyor hiç anlamadım. Tamam, bakın burada en son yükleme var. Belirli bir video seçimi var ve izleyici için. Bakın ilk en, en üstteki en son yüklediğiniz videoyu buraya koyar. İkinci, yani bu videodan önceki video. E, ikinci yaptığınız yer izleyici için en iyisi. Yani en çok izlenilen videoyu seçer. Üçüncüsü ise arkadaşlar belirli video seçin diyor. İstediğiniz videoyu seçebiliyorsunuz, yani kısaca onu demek istiyorum. Ben belirli video seçin diyorum. Buradan zaten iki tane video vardı bizim. Bunu buraya seçtim. Bunu buraya koydum. Bu tamam. Kaydet dedim şimdi. Arkadaşlar şimdi ilk bölümü kaydettik ya. Bakın. Şu iki yeri kaydettik. Şimdi tekrar düzenleyiciye geldik ki düzenleyici değil zaten. Her neyse bakın burada başladı. Şöyle. X gözüküyor gördüğünüz gibi. Ama bunlar erken başlamış işte. Ben onu söylüyorum bunu şerefsizlere de. Şuradan neyse şunu şuraya alalım. Bir saniye. Şöyle ayarlarsınız siz de ben gibi. Bakın şimdi şurada başlıyor bizim. Bakın. Şuraya çekelim bunu. Diğerini de buraya çektikten sonra tamam, X de eşit oldu şimdi. Bir tane daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Bir tane daha video diyeceğiz. O da e, bizim kendi belirli bir videomuz olsun. O da şunu seçelim. Onu da şuraya ekleyeceğim ben. Şuradan yine düzelteyim şurayı. Nerede olduğunu görelim en azından. Onu da buraya ekledim. Gördüğünüz gibi buradan büyütüyorum. Tam oturtuyorum buraya. Bunu da büyüteyim şöyle. Şöyle büyüttüm. Arkadaşlar hemen izleyeceğiz beraber, bakın şimdi.
Gördüğünüz gibi e, istediğiniz videolara buradan e, sizi izleyenler en son ulaş e, en sona kadar izleyenler sizi sonunda bununla karşılaşacak. Abone olmak isteyen beğenirse size abone olacak. Beğen, e, beğenmezse atıyorum hani şey yapmazsa olmaz. Ama diğer videonuza göz atabilir, izlenme kasabilirsiniz bu sayede, abone kasabilirsiniz. Yani bu işler böyle oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar videoyu isterseniz kaydettim zaten, bunu izleyelim şimdi. Bunu izleyelim. Bir de videolarınızı en üst nereye kadar çıkabilirsiniz onları falan göstereceğim şimdi. Bu videoyu açtım. Buradan bir saniye. Hadi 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 hadi. Yani şimdi de size video düzenleme ve video YouTube'a attığınız zaman videoda nasıl şeyler yapmanız lazım onu gösterdim kısaca. Buraya geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet şık bir ekran oldu. Sizde de aynısı olacak böyle yaptığınızda. Abone olmak isteyen abone olacak. Videoyu izlemek isteyen tıklayıp videoya gidecek. Bu kadar basit arkadaşlar. Benim anlatmak istediğim bu kadar da. Lütfen beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın.